Herkese merhabalar arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz. Şu an Efeler Mahallesi'nin merkeze daha yakın konumundayız. Bilginiz olsun. Sizlere 500 metrekarelik bir arsanın içerisinde yapılmış olan 4+1 full eşyalı, yerden ısıtmalı, akıllı sistemden oluşan tamamen müstakil, şelaleli havuz sistemi, kamelya alanı, otopark alanı, bahçe duvarlarının tamamen taş duvar işçiliğiyle yapılmış olduğu, güvenlik kamerası ve alarm sistemlerinin kurulu olduğu bir villanın tanıtımını yapmaya geldik arkadaşlar. 29 milyon 750 bin TL satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden tabii ki de pazarlığımız da mevcut. Sizlere full eşyalı olarak satılacak. Bilginiz olsun. Şimdi havuzumuz bu tarafta. Önce bir şöyle otopark alanına doğru gidelim. Aralara da zaten yapmış olduğumuz drone çekimlerini de ekleyerek sizlere villanın genel görüntüsünü daha iyi aktarmaya çalışacağız. Evet, oradan şöyle bir bakalım. Girişimiz burası arkadaşlar. Burada hem araç otopark girişimiz hem de yaya girişimiz, ikisi aynı kapıda kullanılmış. Üst tarafı zaten kapatılmış. Eğer kapalı otoparka çevirmek isterseniz de gayet basit bir şekilde 4 adet profil attığınız takdirde etrafını da kapatabilirsiniz. Bahçe duvarlarımızın hepsi taş duvar, görmüş olduğunuz gibi. Buradan dümdüz devam ettiğimizde villamızın ana girişine çıkıyoruz. Şimdi şurada bir kamelya alanımız var. Villamız arka tarafa konumlandırılmış. Ön tarafı bahçe ve havuz ve ayrıyetten oturma alanı olarak değerlendirilmiş. Burada tamamen güzel bir barbekü alanı var. Ekstra bir mermer tezgahı da, bir bangosu da yapılmış. Şurada bir bahçe mobilya takımımız var. Ekstra salondan çıkış yaptığımız yerde yine bir bahçe mobilya takımı var. Şezlonglarımız, salıncaklarımız hepsi mevcut. Gayet güzel bir işçilikle tasarlanmış olan bir peyzajımız da villamızda mevcut. Havuzumuzun hemen yan tarafında ise oraya da bir bakalım. Orada da arkadaşlar bir görmüş olduğunuz gibi oraya düzenek yapılmış. O düzeneğin içerisinde de havuz motorlarının hepsini yer alıyor. Evet, oradan baktığımız zaman da gayet güzel gözüküyor. L şekli gibi olan bir villa konsepti arkadaşlar burası. Şu dış cephede görmüş olduğunuz detaylar da yapay değil. Bilginiz olsun, orijinal taştır. Taş döşeme ile görmüş olduğunuz gibi dış cepheyi de bu şekilde süslemişler. Devam edelim şöyle bir villamızın etrafını. Güneş kırıcılarımız var. Apliklerimiz, villamızın aydınlatmaları hemen hemen her yerde mevcut zaten, görüyorsunuz. Şu anda burası Didim'in merkezine en yakın konumlandırdığımız yer arkadaşlar. Farkındaysanız arka taraflarda da sürekli villalar var. Bu sene bu bölgede oldukça villa çalışması var. Çünkü arsaların satışları bu sene satışa çıktı. Epey bir arsa satıldı. Orayı da gösterelim Baran. Hafif geri gel istersen ya da oradan direkt göster. Orada bir su depomuz var.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar su deposu ve hidroforumuz da villamızda mevcut. Girişimiz buradaydı. Dümdüz karşıya geliyoruz ve giriş kapımızdayız. Bir galoşlarımızı giyelim. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, salon kısmındayız. Buradan başlamak istedik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Amerikan mutfak tarzı demiş olduğumuz bir sistem burada mevcut. Açık mutfak da diyebiliriz. Mutfağımız bu kısımda, salon bu tarafa konumlandırılmış. İstersen oradan hafif geriye çıkarak burayı böyle daha net bir şekilde gösterebiliriz. Şimdi arkadaşlar evimiz full eşyalı. Buradaki görmüş olduğunuz bütün eşyalar perdeleri de dahil olmak üzere eve göre tasarlanarak burada döşemesi yapıldı. Fiyat zaten önceden eşyasız bu şekildeydi. Eşyalı fiyatımız da değişmedi. Aynı rakam üzerinden şu an yine tekrardan satıyoruz. Evdeki tüm elektronik ve beyaz eşyalarımızın hepsi Beko markadır arkadaşlar. Burada Kartal Mobilya var. Oradan alınmıştır. Oradan da zaten güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Tasarım onlara aittir. Gerçekten çok güzel oldu. Eve eşya döşendikten sonra harika bir görüntüsü var. Tamamen Beko'dan oluşan malzemeler burada mevcut. Mobilyalar da aynı şekilde evde sizlere bu şekilde hali hazır bir şekilde teslim edilecek. Hiçbir masrafınız olmayacak. Burada çaycımız var. Ondan sonra kahve makinamız var, tost makinamız var, bulaşık makinamız var, mikrodalga, fırın, buzdolabı, her şey tasarlanmış. Duman dedektörlerimiz yine mevcut. Oradan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir alanımız da aynı zamanda bulunmaktadır. Alt katta bir yatak odamız var. Yatak odamızın metrekaresi gayet güzel. Hemen bu tarafa doğru, arka kısma doğru verilmiş. Buradan ön tarafa yine şöyle gösterelim hatta. Yine ön tarafa çıkış yapabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da güzel bir bahçe mobilya takımımız bulunuyor. Makyaj setimiz burada. Küçük bir berjer takımımız. Burada giysi dolabımız. Hemen yatağın yan tarafına konumlandırılmış bir aynamız. Çift kişilik yatağımız, komodinlerimiz. Üst taraflarda yine klimalarımız, her odada, salonda dahil olmak üzere klimaları kurulu arkadaşlar. Ve alt katta bir adet de tavanı tamamen düz olacak şekilde yapılmış bir banyo lavabomuz var. Penceremiz burada açık. Termosifonumuz burada yine hazır bir şekilde kurulu. Bu duvarların çoğu arkadaşlar duvar kağıdı ile gayet güzel bir şekilde döşemeleri yapılmış. Merdiven altına gelen boşluk kısmında da yapay çiçek ve beyaz çakıl taşlarıyla gayet güzel bir süsleme yapmışlar. Şimdi bu tarafı da göstermeni istiyorum Baran. Girişte hemen sağ tarafımızda bakın akıllı sistemin paneli var. Audio markanın. Burada bu akıllı sistem panel sayesinde telefonunuzda kurabileceğiniz ve bağlantı yapabileceğiniz bir aplikasyon sayesinde ülkenin Veya şehrin neresinde olursanız olun hiç fark etmez. Telefondan evinizdeki tüm elektronik ve su vanasına varana kadar her şeyi tek bir tuşla da halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yerden ısıtmamız da var. Vestiyerimiz buraya konumlandırılmış. Şimdi üst kata doğru çıkışımızı sağlayalım. Üst katta da 3 tane oda gezeceğiz. Ortalama 160-170 metrekarelik brüt kullanım alanları oluyor arkadaşlar bu villalarımızın. Merdiven boşluğumuz gayet güzel. Balkon bu tarafta mıydı, burada mıydı Baran? O zaman o tarafa devam edelim. Oraları gösterelim. En son burada bitiririz. Evet, ilk odamız burası. Burada genç odası tasarlanmış. İki tane tek kişilik yatak atılmış. Arkadaşlar yataklar, komodin ve giysi dolapları. Bunların hepsi bir uyum içerisinde ve her odada farklı çalışmalar, farklı mobilyalar görüyoruz. Fark ettiyseniz. Bu odanın dizilimi ama benim çok hoşuma gitti. Açık renkler severim ben. Gayet güzel bir şekilde konumlandırılmış. Bakın yerler seramik traverten dediğimiz, normalde aslında hani traverten taş oluyor ama aynı onların görüntüsünde seramik yapılmış. Bakın burada eşyalar döşenirken de yerdeki uyuma ayak uydurmak için aynı görüntüye, aynı modele sahip makyaj konsolları ve komodinler uygulanmış. Güzel bir berjerimiz var. Şurada giysi dolabımız var. O taraftan da bir şöyle bir görelim. Çift kişilik yatağımız var. Klimamız var, tablomuz var, spot aydınlatmalarımız var. Her şey tamamlanmış. Cephemiz güney cephe. Burada kocaman büyük bir camımız var. Yan tarafta da yine aynı şekilde Fransız bir balkonumuz var. Şuradan ebeveyn banyomuz var. Onu da gösterelim. Bu odaya ait bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Yerden ısıtmamızın olduğunu söylemiştik. Kısmi kısmi yerlerde onların da bağlantıları buralarda mevcut. Açıkta gözükmesin diye o şekilde dolap kapaklarıyla da kapatmışlar. Son olarak burada bir yatak odamız var arkadaşlar. Buradaki yatak odamızda da yine çift kişilik yatağı, giysi dolabı, gerekli yerlerde abajurlar, süslemeleri yapılmış. Hem stor perde, hem tül perde, hem kalın perde, hem de dekoratif olarak kullanılacak perdelerden farklı farklı çeşit çeşit kullanılmış. Son olarak da burada bir balkon kısmımız var. Yine balkonda güzel bir küçük berjer takımımız bulunmaktadır. Çay seti diyoruz. Berjer değil aslında, çay seti takımı. Buradan da havuza zaten net bir şekilde hakimiz. Arka tarafta, ön tarafta, şimdi arka tarafta ve yan taraftaki yapılan her yer sıfır arkadaşlar. Mesela diğer taraflarda yapılan bitişik nizamlar var ama bizim şu an Şu bulunduğumuz bölge ve drone çekimlerinden gördüyseniz etraf şu an boş. Neden boş? Çünkü satışta değildi. Tarlaydı, arsa oldu, arsalar parsellendi. Parsellenmesi, satışa çıkması, satılması tabii ki de epey bir zaman aldı. O da bu seneye denk geldi. Bu sene de bu bölgede zaten yapılan pek çok villa var. Onların da tanıtımlarını yapıyoruz zaten sizlere. Burayı da daha önceden tanıtmıştık ama eşya döşendikten sonra gelip tekrardan göstermek istedik. Yani bölge şu kısım tamamen 500 metrekarelik. Yani bu villa nasılsa sadece mimarisi farklı olan ama arsa metrekaresi ve iki katlı olmasıyla bölgede bir uyum sağlayacak olan villa çalışmaları ve villa bölgesi olarak bizim ilan ettiğimiz bir alan oluşacak arkadaşlar burada. Ve 2 sene sonra bence gerçekten tanınmayacak bir hale gelecektir burası diye düşünüyorum. 29 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Evi gezdik, gördünüz. Bir hatamız olduysa affola, bu rakam üzerinden pazarlığımız mevcut. Kanalımıza arkadaşlar desteksiz ve desteğinizi esirgemezseniz ve bu desteği de sermayesiz yapıyorsunuz. Yani herhangi bir para ödemiyorsunuz. Sadece abone ol bu tuşuna bastığınız zaman hem bizim kitlemiz büyüyor, hem daha fazla insana ulaşıyoruz, hem de emeğimizin karşılığını bir şekilde almış oluyoruz. Yani kısacası abone olursanız bizleri çok memnun edersiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakmanızı temenni ediyorum ve bir sonraki villamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.